Hayrola, ne bu telaş ha?
Kaya Bey var ya, Kenan'ın bize uğradı.
Ha, bir şey mi içmek istiyormuş ha?
Hayır. Bunu vermeye gelmiş.
Evet.
Sana değil baba. Kenan anneme yollamış. Ne diyor?
Benimle görüşmek istiyormuş. Bu akşam.
Yok ya. Kızını öldürtmek istediği kadınla mı görüşecekmiş? Ben gideyim mi şu hayvanla bir görüşmeye?
Hayır kızım, yok. Sen gitmeyeceksin. Çünkü annen gidecek.
Ne? Yok daha neler. Sen istiyorsun diye mi görüşecekmiş?
Yok, yok. Kendisi istediği için görüşecek. Bu sefer anladım. Çünkü kızım, ben annenin gözündeki bu bakışı daha önce gördüm.
Niye anne?
Anlatsam da anlamazsın ki Azat.
Baba, ya bir şey yaparsa anneme?
Kenan, annene hiçbir şey yapamaz kızım. Bunu çok iyi biliyorum.
Olsun. Sen yine de izin verme.
Onu da çok iyi biliyorum kızım. Onu da çok iyi biliyorum. Çünkü senin annen Selma Hünel. Hiçbir kabadayıya papuç bırakmaz. Sonunda ne isterse onu yapar. Senin annen kızım Selma Hünel ya. Ali,
Söyle dayı.
kızıma bir şey olursa senden bilirim ona göre. Ha?
Ben ne yaptım ya ben şimdi?
Dediğimi duydun değil mi? Ha?
Duydum.
Babam içeride.
Sende her şey yolunda mı?
Ha, bomba gibiyim.
Hadi canım.
Bir dinlesen Ezel.
Ali ile gireceğiz bu işe. Tamam mı yeğen? Ben de Ali gibi düşünüyorum. Önce güçlenmemiz gerek. Bu işi başarırsak o güç elimizde olacak. Ondan sonra istediğimiz vurgunu yaparız. Asıl vurgunu.
Asıl vurgununuzu. Ali, bakıyorum da dayıya bayağı ısındın.
Ne diyeceksen de Ezel.
Bir hikaye anlatayım sana. 30 yıl önce eski arkadaşları tarafından kazıklanan bir adam varmış. Dünyanın tepesindeyken çekip indirmişler bu adamı. Arkadan vurmuşlar. Elindeki her şeyi almışlar. Hapse atmışlar. Oğullarını öldürmüşler. Ama o adam pes etmemiş. Öyle bir plan yapmış ki, uygulamak için çelik gibi irade, dayınınki gibi bir zeka gerektiren. Gün gelmiş, adam hapisten çıkmış. Her şeye göğüs germiş. Ve onuru için asıl vurgunu yapmaya soyunmuş. Nasıl hikaye?
Bildiğimiz hikaye.
Peki. Aynı hikayeyi şöyle anlatanlar da var ama. Aynı adam en iyi arkadaşına büyük bir kazık atıp yerleşmiş en yukarı. Gün gelmiş, arkadaşı intikamını almış ondan, indirmiş aşağı. Ama bu adam öyle bir adammış ki bir gün yine o tahta çıkacağını hesap etmiş. Yaşı ilerliyormuş. Yanına gençten bir yardımcı almış. Öyle bir plan yapmış ki intikam kisvesi altında önce kaybettiği kumarhaneleri almış, sonra atıldığı heyete geri gelmiş. Sonra onu en büyük yapan silah ihalelerine el atmış. Öyle bir planmış ki bu, intikam değil, tekrar en başa çıkmakmış amacı. Asıl vurgun oymuş.
Bu hikaye böyle de anlatılır. Değil mi dayı?
Öyle, öyle. Bu dediklerini unutma yeğen. Hatırla. Çünkü ben unutmayacağım. Hatırlayacağım. Ama ben kararımı verdim. Bu işi yapacağız Ali ile. Ali şimdi gidecek, Eğir'le bu işi bitirecek. Tabii eğer Ali'nin bir itirazı yoksa. Var mı bir itirazın Ali?
Yok.
Madem karar verdiniz beni niye çağırdınız?
Yanımda ol diye.
Nasıl?
Yanımda ol diye. Bu işe inanmıyorsun sen, anladım. Ama sen yanında olursan bu iş doğru gider. Benim görmediğimi sen görürsün. Bu sefer sen benim yanımda ol diye.
Yardımcın olayım diye.
Arkadaşım ol diye. Arkadaşım.
Şimdi bir daha geçelim üstünden. Cengiz tam olarak ne dedi?
Önce el sıkışıyoruz dedi. Dayı onca şeyden sonra Eğir'in elini sıkarsa Eğir işi kapattığını anlar. Sonra sen giriyorsun araya.
Eğri alıyorum kafa kola. Usta sonra sevişin. Gidelim şu depoları bir gözden geçirelim ha.
Eğir'in egosunu okşa. Şüpheleneceğine böbürlensin.
Ha bu işin piri sensin. Bir bak da bir eksiğimiz varsa söyle.
Ondan sonra iş Tefo ile Cengiz'de. Cengiz garanti veriyor. Siz depoya giderken Eğir'in adamlarını bir yarım saat oyalarım ben diyor. Ne yapacaksanız o yarım saatte yapın.
Beni takip edin. Tamam.
Evet Yusuf Bey. Tamam söylüyorum. Restoranda kalın diyor Yusuf Bey. Ramiz'e bakın. Vereyim sen konuş istiyorsan. Tamam.
Onun planı bu. İşlerse gerisi sende Tefo. Yol o sırada boş olacak.
Amca yaşıyorsa ne olacak?
Hayal gücünüzü kullanın.
Gözümün içine bak. Seni kim öldürüyor? Ona iyi bak.
Sonra da seni Cengiz'e vereceğiz. O öyle sanıyor.
Eğir'e son bir sözüm olacak. Artık yolda anlatırım size. Son nefesini verirken kulağına fısıldayın, olur mu?
Fısıldayalım dayı.
Ha.
Bu kadar mı?
Arabanın içindekileri kontrol edin. Silah anlaşmasıyla ilgili belgeler, bagajda numune silahlar, en enderleri, Eğir'in kirli çamaşırları, resimler, her şey. İlk gelen ambulans, ilk gelen ekip, ilk gelen jandarma.
Hepsi kardeşlerimiz bizim onların. <laughs> Yukarıdaki köşeleri tutmuş ama biz aşağıdakilerle onların işini bitireceğiz. Ha?
<laughs> Ulan şunu diyeceğim hiç. Ay aklını seveyim Cengiz.
Kim bu ya? Alo.
Benim. Ramiz geldi buraya. Hepsi toplandılar.
Mutlular mı? Nasıl tavırlar?
Gayet mutlular. Ezel senin söylediklerini anlattı. Herkes tamam. Hala konuşuyorlar. Aa, bir de şey...
Ha söyle.
Ben artık çıkıyorum. İstemiyorum. Ne dediyseniz yaptım. İstifa ediyorum.
Deme.
Evet.
Öyle hemen pat diye çıkıyorsun yani.
Evet. Evet, çıkıyorum. Öyle. Tamam. Mı diye sormuyorum. Tevfik'le olacağım. Onu da alacağım. Sizden kimseye de uğramayacağım. Çıkıyorum ben.
Peki.
Peki mi? Alo? Alo?
Alem çocuk. Tamam yediler, inandılar, seni sattığımı sanıyorlar.
Bir daha geçelim. El sıkıştık.
Ali sana sulandı, pohpohladı. Sen de yemiş gibi yaptın.
Sen göstermezsen biz bu işin altından kalkamayız.
Hadi gidelim. Ama bu sefer senin araba uzamayacak.
Ne haber Ali abi?
Yuh. O kadar da değil. Sen ne yapıyorsun aynı anda?
İşimi.
Rahat ol. Ezel'den mi korkuyorsun?
Yok, dayıdan çekiniyorum. Senle el sıkışacak ya. Benim tanıdığım dayı oyun için dahi olsa böyle bir şey yapacak adam değil.
Cengiz, sana bir şey anlatayım. Dayı kafalıdır, cesurdur, aslan gibidir. Ama nihayetinde aslan da bir avcıya avdır. Bir kere kafesleyince aslanı bir daha doğaya saldın mı tutunamaz. Cengiz, dayıyla ilk el sıkışımız değil bizim bu.
Anlamadım.
Onu içeri aldığımda bana dediler ki bu adam konuşmaz, yıkılmaz. Ben de oturdum karşısına, açtım ışığı, uzattım elimi.
O ne yaptı?
Elimi sıktı. Sıkarken de çocuk gibi ağladı.
Dayı, geçen gün hani sana dediklerim.
Bak yeğen, bir kere kırılınca insan, sonradan ne kadar tuttursan olmuyor. Bir daha dik duramıyor insan.
Kimden bahsediyorsun?
Kenan, Yusuf, yendiler zaten yeğen. Beni devirdiler, kopardılar köklerinden.
Neler diyorsun dayı?
Bak yeğen, fırtınada bir ağaç nasıl devrilir bilir misin? Hak Teâlâ böyle bir ışık gönderir, bir yıldırım. Ağacın tam ortasına çatır çatırdar. Öyle bırakır kendini yere, toprağa. Önce yavaş, sonra hızla iner yere. Beni de öyle indirdiler işte yani.
Dayı.
Koskoca Ramiz Karaeski ha. Kaç defa yendiler onu biliyor musun? Ben kafamı kaldırmak istedikçe vurdular, devirdiler. Haklısın ya. Hesabı uzun tuttum. Seni de kullandım içinde. Ama inan bana, bak inan bana, güç için değil, para için değil. Sadece bugün, şimdi ayakta durmak, dik durmak için yani. Onun için.